Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın çevreci yatırımlara ağırlık verdiğine dikkat çekti. Karaismailoğlu, T C D D'nin iki bin yirmi beş yılına kadar tükettiği enerjinin yüzde elliyi aşkın kısmını yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılamayı hedeflediklerini vurgulayarak, kurumun çevreci projelerle temiz enerjinin lokomotifi olacağını kaydetti. iki bin otuz beş yılına kadar demiryolu kaynaklı emisyonu yüzde yetmiş beş azaltmayı hedeflediklerini belirten Karaismailoğlu, bu kapsamda yatırımları sürdürülebilir, çevreci, yenilenebilir enerjiyle hızlı ve konforlu bir ulaşımı öncelik alarak geliştirdiklerini ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Başakşehir-Çam ve Sakura Hastanesi, Kayaşehir Metro Hattı'nın ilk ray kaynağı törenine katıldı. Projede yeni bir aşamaya geçildiğini vurgulayan Karaismailoğlu, yapımı yüzde beş seviyesindeyken devraldıkları hattı yüzde yetmiş iki seviyesine getirdiklerini belirterek altı virgül iki kilometrelik dört istasyonlu ve saatte tek yönde yetmiş bin yolcu taşıyacak hattın on sekiz ay gibi rekor sürede İstanbulluların hizmetinde olacağını kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le birlikte Azerbaycan Fuzuli Uluslararası Havalimanı'nın açılışına katıldı. Karaismailoğlu, Karabağ'ın dünyaya açılan kapısı olacak havalimanının sekiz ayda tamamlandığını ve Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklara inşa edilen ilk havalimanı olduğunu belirtti. Bakan Karaismailoğlu, Azerbaycan ziyareti kapsamında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le birlikte seksen bir kilometrelik Ahmetbeyli, Fuzuli, Şuşa ve yüz yirmi üç kilometrelik Ahmetbeyli, Horadiz, Mincivan, Abent otoyollarının da temel atma törenine katıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, sel afetinde yıkılan Çatalzeytin Köprüsü'nün açılışına katıldı. on bir Ağustos'ta bölgede tarihin en yoğun yağışına ve sel felaketine şahit olunduğunu hatırlatan Karaismailoğlu, Çatalzeytin Köprüsü'nü elli iki gün gibi rekor sürede tamamladıklarına dikkat çekti ve proje kapsamında ayrıca yirmi beş kilometrelik Bozkurt, Çatalzeytin Devrekani ayrımı yoluyla birlikte altı kilometrelik Çatalzeytin Devrekani yolunun da inşa edileceğini vurguladı. Yıkılan altmış sekiz metrelik Çatalzeytin Köprüsü'nün yerine yeniden projelendirilen doksan metre uzunluğundaki üç açıklıklı köprünün yüksekliğini de arttırdıklarını belirten Bakan Karaismailoğlu, bu şekilde olası bir heyelan taşkın anında çok daha güçlü ve çok daha fazla miktarda suyun geçişi sağlanacağını kaydetti. Ziyaret kapsamında Kastamonu, Bozkurt, Sinop, Ayancık ve Türkeli'de vatandaşlarla ve esnafla da bir araya gelen Bakan Karaismailoğlu, dayanışmanın destanının yazıldığı bölgede devlet millet el ele vererek kayıpları telafi etmek için tüm güçleriyle ve özveriyle çalışıp afetin izlerini sildiklerini ifade etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İstanbul Havalimanı'nın bugüne kadar otuz bir ödül ve sertifika alarak Türkiye ve dünya havacılık tarihine adını altın harflerle yazdırdığını belirtti. İstanbul Havalimanı'nın açıldığı günden bu yana yüz dört milyondan fazla yolcuya hizmet verdiğine dikkat çeken Bakan Karaismailoğlu, havalimanının Türkiye'yi uluslararası bir aktarma merkezi yaptığını, bu durumun Türkiye'yi küresel havacılıkta zirveye taşıdığını kaydetti. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla Lojistik Koordinasyon Kurulu ve Lojistik Koordinasyon İcra Kurulu'nun teşkiliyle görev, yetki ve sorumlulukları hakkında karar yürürlüğe girdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ulaştırma ve Lojistik Master Planı odağında stratejilerin belirleneceği, lojistik atılımların hayata geçirileceği, lojistikle ilgili faaliyet gösteren kuruluşların koordinasyonunu sağlayacak Lojistik Koordinasyon Kurulu'nun Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kurulduğunu belirtti. Bir dizi ziyarette bulunmak üzere Kilis'e giden Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Gaziantep Havalimanı yeni terminal binasında incelemelerde bulunarak yıllık altı milyon yolcu kapasitesiyle hizmet verecek havalimanındaki çalışmalarda sona yaklaşıldığını belirtti. Yapım çalışmalarının devam ettiği Nurdağ Hassa ayrımı Kilis Yolu şantiyesinde de incelemelerde bulunan Bakan Karaismailoğlu, toplam elli sekiz virgül dokuz kilometre uzunluğundaki Kilis-Akbez yolunun tamamlandığında mevcut ulaşım mesafesinin altı kilometre kısalacağını ve daha emniyetli, konforlu ulaşım sağlayacağını belirtti. Kilis Valiliği, Belediye Başkanlığı, AK Parti Teşkilat Akademisi ve Kilisli gençlerle de bir araya gelen Bakan Karaismailoğlu, hayata geçirdikleri reformlarla Türkiye'yi baştan başa imar ettiklerini, ürettikleri değerleri ülkenin her noktasına iletmeye devam edeceklerini vurguladı. Gelecek haftanın ulaştırma ve altyapı gündeminde yeniden birlikte olmak üzere kendinize iyi bakın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.